Başlatacak olan bir evlat bırakarak tarihteki yerini almıştır. Dağların gölgesinde Taraz'ın canlı pazarlarında fısıltılar yükseliyordu. Yeni bir hükümdar Oğul Çakan, babası Bilge Külkadir Han'ın bıraktığı mirası devralmış, devletin batı kanadını yönetiyordu. O, atalarının inancına, gök tanrıya bağlıydı ve Bozkır'ın kadim geleneklerini yaşatmaya kararlıydı. Ancak rüzgarlar batıdan esiyor, beraberinde yeni bir dünya görüşünü, İslam'ı getiriyordu. Oğul Çakan bu yeni dine karşı temkinliydi. Tam da bu sıralarda en büyük düşmanı olan Samani Devleti'nden kaçan bir şehzade çaresizce onun kapısına sığındı. Oğul Çakan bir Türk beyine yakışır şekilde düşmanının bile olsa zor durumdaki birine yardım etmeyi seçti ve şehzadeyi himayesine aldı. Bu karar onun en büyük stratejik zaferi olacaktı. Ama Oğul Çakan bunun farkında değildi.